Günaydın.
Günaydın.
Önce sağlam bir kahvaltı yapalım. Arkasından da güzel bir yürüyüş. Ne dersin?
Demir, ben eve dönmek istiyorum. Hemen. Şimdi. Olur mu?
Tamam. Ama önce bir şeyler yiyelim. Sonra söz veriyorum hemen yola çıkacağız. Böyle senin için daha iyi olacaksa. Başlayalım mı? Selin.
İbolarla mangaldan sonra bizi götürdüğün tatlıcı. Burası eski mekanlarımdan biri demiştin. Eylül'le mi gidiyordunuz oraya? Masası varmış. Her geldiğimde bu masaya oturuyorum demişti. Seninle her gittiğinde demek istedi herhalde. Benimle yaptığın her şeyi onunla da yaptın mı? Mesela bu ev. Buraya getirdin mi onu da?
Hayır.
Onunla da beraber yaşıyor muydun? İstanbul'da mı? Yoksa Japonya'da mı?
Selin.
Ne Selin? Sormayayım mı?
Bu sorularının cevabı başka bir zamana ait. Senin var olmadığın bir zamana.
Oo, demek ki varoluşçu bir pencereden bakacağız duruma. Peki tamam Demir. Tamam. Sormam. Ama düşünme diyemezsin. Artık beynim benden bağımsız çalışıyor. Kalbimde. Kendim üzerinde bir kontrolüm kalmadı artık.
Senin olmadığın zamanlardı. Senin var olduğundan bile haberim yoktu Selin. Şimdi bana gerçekten o zamanların hesabını mı soracaksın? Senin gibi bir kızla tanışacağımı bilmezken... Ya hiç, hiç bilmediğim birini mi beklememi tercih ederdin?
Benim derdim senin geçmişin değil ki. Geçmişinin bugüne girmesi.
Bugünü sormuyorsun ama.
Onu da öptün tabii.
Konu buysa başkalarını da öptüm Selin. Ama seninle tanışmadan önceydi hepsi. Keşişe benzemiyorum değil mi?
Tamam Demir, neyse. Konuyu saptırıyorsun. Ben onu söylemeye çalışmıyorum. Ona evlenme teklif ettiğinde nerede oturmayı planlamıştın? Burada mı oturmak istemiştin onunla? Büyüdüğün evde mi?
Hayır.
Ama düşünmüşsündür. Aklından geçmiştir en azından. Peki odaları ne yapacaktınız? Mesela benim odamı. Çocuk odası mı?
Kahve yapıyorum.
Sen önümüzdeki 10 yılın bile kalkınma planını yapacak kadar programlı bir adamsın. Balayına nereye gitmeyi düşünmüştünüz? Böyle tropik bir yerler mi? Hı? Bali, Maldivler. Yoksa orası senin için biraz sıradan mı? Neresiydi ya bu? Şey, çok meşhur bir dizinin çekildiği bir yer vardı. Ha, Dubrovnik. Ne oldu? Orası da mı sıradan bir yer senin için? Küba? Ha, Havana çok romantik bir yermiş biliyor musun? Bir arkadaşım söylemişti. Ya da belki de Vietnam, Kamboçya gibi bir yerde olabilir. Gerçi ben böyle sayıp döküyorum falan ama sen zaten bunların çoğuna gitmişsindir değil mi? Hatta belki de beraber gittiniz. Beraber Fas'a gitmişsiniz zaten. Sahi ya siz başka nerelere gezdiniz?
Ne yapıyorsun Selin?
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ya ben sana söyledim, ben beynimi durduramıyorum diye. İnsan ister istemez hayal kuruyor. Senin onunla gittiğin yerleri hayal dünyamdan silmek istiyorum yalnızca.
Nasıl yerlermiş onlar?
Herhangi bir zamanda, herhangi biriyle gittiğin yerler. El ele dolaştığın sokaklar. Yağmurlu bir akşamüstü bir sudurbanın altına sığınıp bir kadını öptüğün yerler mesela. Nereye gidiyorsun?
Duş alıp üzerimi değiştireceğim. Ha bu arada kitaplıkta atlas var. Açıp dünyanın herhangi bir yeriyle ilgili hayal kurabilirsin. Çünkü ne bu şehirde, ne başka bir ülkede, ne bu gezegende, ne de başka birinde. Henüz yağmurlu bir akşamüstü bir sundurmanın altında seni öpmedim.
Gülüyor musun bir de? Gerçekten mi?
Seçebildin mi bir yerler?
Seçtim. Tibet'e gideceğim ben. Orada bir tapınağı kapatacağım kendime.
Oraya kadar gitmene gerek yok. Yani istersen bu eve kapatabiliriz kendimizi. İşe gitmeyiz. Telefonları açmayız. Kapılara bakmayız. Bizim dışımızda bir dünya olduğunu unutana kadar kalırız burada.
Demir ya yapma. Her şeyi de sulandırma ya.
Ha sen bayağı ciddisin yani. Gerçekten istediğin bu, öyle mi? Vallahi biraz önce hiç bana öyle gelmedi.
Ben ne istediğimi bilmiyorum ya. Zaten kafam da çok karışık. Demir ben gidiyorum. Sen etrafımdayken kafamı toplayamıyorum çünkü.
Of Selin. Akşam geri dön de. Nereye istersen git.
Söylemiş. Aslında daha önce söyleyecekti ama ben rica ettim söylememesini.
Ne yaşıyorsanız aranızda kalsın mı istedim. Doğru aslında. Ben de özel hayatım ortaya dökülsün istemezdim.
Özel hayatımız diye bir şey yok ki. Sadece geçmişimiz var. O da pek sevimli bir hikaye değil. En azından benim açımdan. Ben onu kırdım. Kaybettim. Ve yaptığım hatanın böylece ortaya dökülmesini istemedim. Ama sonra seni tanıyınca sen ağır bastın ve senin karşında rezil olmak istemedim.
Benim karşımda rezil olmazdın. Olmadın da. Sen bir adamı sevdin ama yürümedi. Bunu anlamayacak insan da ne bileyim daha önce hiç sevmemiştir herhalde.
İşte bu yüzden senin karşında durmak çok zor. Fazla mükemmelsin.
Hayır mükemmel değilim. Sadece doğru olanı yapmaya çalışıyorum. Kimseyi kırıp dökmeden.
Sen bu kadar çabalarken benim yüzümden kırıldın. Ve bu çok ağrıma gidiyor gerçekten.
Hayır, senin yüzünden kırılmadım. Sen onunla birlikteyken ben yoktum. Ama ben onunla birlikteyken
Ben olmamalıydım. Şu an karşında bu masada oturduğuma bakma. Ben aslında yokum zaten. Varlığımın Demir için bir anlamı yok.
öyle değil. Sen de Demir'i en az benim kadar iyi tanıyorsun. Sadece benim değil. Senin de kırılmanı istemedi. O yüzden onu bu kadar çok seviyorum.
Ben bir şeyden emin olmanı istiyorum. Belki buna hakkım yok ama senden rica ediyorum. Ben buraya geldiğimde Demir'in hayatında biri olduğunu bilmiyordum. Öğrendiğimde çoktan hisseleri devralmıştım zaten. Ben en kısa zamanda gideceğim buradan. Ona da söyledim. Elimden gelen en hızlı şekilde çözmeye çalışıyorum finansal meseleleri.
Gitmene gerek yok Eylül. Hayatını Demir ve bana göre ayarlamana gerek yok. Bunu geri alır mısın lütfen? Bende kalmasını istemiyorum.
Bazen gerçekten düşünemiyor insan. Ben bu yüzüğü sana verirken Demir'le olan geçmişimi öğrenebileceğin hiç aklıma gelmemişti. Ben gerçekten Demir'in sana söylemeyeceğine inanmak istedim.
Demir'in bunu bunca zaman benden saklaması yeterince tuhaf zaten.
Sana geçmişimden hiç bahsetmemeliydim. Seninle yakınlaşmadan işleri çözüp gitmeliydim.
Anlatmayacaktın zaten. Ben sorup durdum. Çünkü seninle arkadaş olmak istedim. Ne yapayım ben? Benim de huyum böyle.
Ben çok mesafeliyimdir aslında. Kolay kolay yakınlaşamam kimseye ama senin yanında kendimi rahat hissettim. Arkadaşın olabilmeyi çok isterdim. Eğer başka şartlarda tanışsaydık. Şans işte.
Sen anlatma dedin. Demir anlatmak istedi. Ben dinlemek istemedim. Üçümüz de hatalar yaptık. Ama bu birbirimize bedel ödeteceğimiz, birbirimizi kırıp dökeceğimiz noktalara gelmesin. Herkes bedelini kendi ödesin. Başka türlü yapamam ben.
Ben elimden geleni yapacağım.
Ben de. Kahve için teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.